Miraç süt mü sağıyorsun? <laughs> Süt geliyor mu? Miraç'ın nasıl bir ineği var bakayım. Aa, süt sağıyor Miraç. İneğinizi yeni mi aldınız? Bakayım şu ineği. Aa, nasıl da bir inekmiş bu. Çok tombik bir inek. İnekten ne alıyoruz Miraç? Süt. Evet. Sütten neler yapıyoruz? Yoğurt. Yoğurt yapıyoruz.
Hadi.
Hı, evet. Miraç süt akıyor akıyor bak. Süt akıyor daha. Hadi sütünü sağ sen hadi. Miraç süt sağıyor. Süt geliyor mu Miraç? Şimdi ondan yoğurt yapacağız. O yoğurttan ayran yapacağız.
Bu değil.
Evet kova hadi hadi süt boşa gidiyor Miraç. Çabuk çabuk süt boşa gidiyor. Sağ bakalım sağ. Biraz daha gelir belki süt. Oo, ineği tekrardan bir bakayım ben. Aa, inek kardeş, inek kardeş, Miraç senden süt sağıyor.
Bakın.
Süt bitti mi? İnek kardeş, Miraç'a biraz daha süt verir misin? Sen çok tatlı bir ineksin. Bakalım. Sütün var mı? Dur bakalım biraz daha sütün var mı? Aa, biraz daha sütü var sanki Miraç. Çek bakalım. Yap bakalım. Hı, geliyor belki biraz daha gelir. <laughs> Evet, amin okundu. Oyunumuz bitti. Değil mi Miraç?
Anne.
Efendim.